Merhaba sevgili Fuar T V izleyicileri. Bugün sizlere iki bin on dört TÜYAP alanından ve iş makineleri fuarından seslenmekteyiz. Özel ve öncü firmalardan birinin konuğu olduk. Bemtaş Kule Vinç'in konuğuyuz. Yanımızda Genel Müdür Yardımcımız Arzu Hanım bulunmakta. Bakalım Bemtaş Kule Vinç hakkında bizlere, fuarla ilgili bizlere neler aktaracak. Merhabalar Arzu Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. iki bin on dört TÜYAP İş Makineleri Fuarı'ndayız.
Evet.
Bemtaş olarak konuk olmuşsunuz.
Hı hı.
Fuarla ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Ee, geçen seneye göre bu seneki fuar e, müşterilerimiz daha bir yoğunluk göstermekte. E, bugün fuarımızın üçüncü günü e, ve yoğunluk hala devam etmekte. Müşteri yoğunluğumuz çok fazla. E, bugün üçüncü gün olmasına rağmen bayağı bir artış göstermekte.
Yoğunluk devam ediyor.
E, aynen.
Üçüncü gün olmasına rağmen açık alanda fuar alanımızı oluşturmuşuz TÜYAP'ın.
Evet. Hı hı.
E, makine parkurumuz çok fazla.
Evet.
Bemtaş zaten öncü firmalardan hala da devam etmekte.
Hı hı. Ürün yelpazemiz çok geniş.
Ürün yelpazesi çok fazla.
Hı hı.
İzleyicilerimiz ekran başında duyabilecekler bunları.
Hı hı. Hı hı.
E, ben hemen Bemtaş'la ilgili olarak Bemtaş Kule Vinç adına izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Bunu da sizden duymak isterim.
E, Bemtaş Kule Vinç bin dokuz yüz seksen beş yılında bir aile şirketi olarak kuruldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılından sonra Kule Vinç'e duyulan ihtiyacı fark ederek bu yönde hizmet vermeye başlandı. Gerek yurt içi ve yurt dışında projelerde imza attık. Bu şekilde devam ediyoruz hizmet vererek.
Ve bu şekilde devam ediyor.
E, tabii kiralama ve satış sonrası ayrıca teknik servisimiz olarak da hizmet vermekteyiz. Hı hı.
Hizmet vermeye devam etmekte diyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Fuarda başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Fuar T V izleyicileri, bugün sizlere TÜYAP iki bin on dört İş Makineleri Fuarı'ndan seslendik. Bemtaş Kule Vinç'in konuğuyduk. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Ekrandaki telefon numaralarından, web adresinden ulaşabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarına. Hoşçakalın.